Cumhuriyet yönetimlerinin monarşiden tek farkı devlet başkanlığına halktan herhangi bir kişinin oturabilmesidir. Halkın ülke yönetiminde söz sahibi olduğu bir devlet doğru işleyebilmesini bireyciliğe borçludur. Türkiye'de devlet yönetiminde ölünün iradesi dirinin iradesinin üstünde olduğu için bu ülkede cumhuriyet değil, nekrokratik otokrasi vardır. Birinci Cumhurbaşkanımızın fikirlerine aykırı fikirlerin linç edildiği bir ülkede bireycilik yoktur, bireysel gelişme yoktur. Hayatını bir insanın fikirlerine endekslemiş bir insan bir arpa boyu yol kat edemez, hakeza hayatını siyasi parti liderlerinin dudaklarından çıkan kelimelerle şekillendiren bir kişiden birey olamaz, bir topluluğun ölü veya diri liderinin bir eşyası gibi hareket eden kişiler milletvekili olsa bile faydasızdır. Bu tip kişiler dinsiz olsa bile faydasızdır, papağan gibidir. Kendi fikri olmayan, farklı düşünemeyen düz adamlar. Türkiye'de bu bilinç oluşmalıdır. Tabular devrilmelidir ki ilgili konuda detaylıca açıklayacağız ve şimdi diyoruz ki bu ülkenin sahibi halktır. Birinci Cumhurbaşkanımız bu ülkenin sahibi filan değildir. O bir ölüdür ve bu ülke onun ülkesi değildir. Hakeza yaşarken bile ülkenin tapusu onun üzerine değildi. Ölü üzerine tapu olmaz, ölü ölmüştür ve gömülmüştür. Yüreğinizde yaşatırsanız ve ilerlemezseniz tenkit ettiğiniz sözüm ona gericilerden hiçbir farkınız yok demektir ki farkınız yoktur. Bu hayatta ölen, ölülerini yüreğinizde de öldürün gitsin. Sonuçta bu kişiler peygamber değildir. Ölüsünü özleyenler ölmeyi beklesin, ahirette hasret gidermek için. İşte bu bilinçte olmalıyız. Soru, ne yani ülkeden birinci Cumhurbaşkanımızın adı silinsin mi? Cevap, tarihi bir şahsiyeti tarihten silme fikri deli saçmasıdır ve birinci Cumhurbaşkanımızın sempatizanları hep bundan korkmaktadır. Korkmayın beyler, kimsenin tarihten adam sildiği yok. Bununla birlikte anayasada onun milliyetçiliğine bağlı olmak yer almamalıdır. Anayasanın değişmez maddelerinden birisi, bir ölü hakkında böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu değişmelidir. Birinci Cumhurbaşkanımızın ismi bu ülkede birey olmanın önünde engel haline getirilmiştir. Kimse onu aşmayı bile düşünememektedir. Hakeza heykeller ve resimler tabu olmaktan çıkmalıdır, eskiyince çöpe atılabilmelidir. Paranın üzerinde resim fetişizmi de bırakılmalıdır. Türkiye parasının olmazsa olmaz yüzü Atatürk'tür zihniyeti terk edilmelidir. Bir yere onun ismi verilmişse pek tabii ki kaldırılabilmelidir. Bu ülkenin sahibinin halk olduğu bilincini halkın kafasına işlemek ve lider kültünden kurtulmak bireyciliğe, bireycilikte refaha götürecektir. Biz bireyiz, bizim irademiz ölünün iradesinden üstündür.